Dostlar merhaba. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu arkadaşlar, bazı elektronik malzemeler almıştık. Ayrıca arkadaşlar elektrik bantlarımız, şöyle bakalım. Doğru bantlar mı gelmiş? Kaç metre olduğuna bakmaya çalışıyorum, görmeye çalışıyorum daha doğrusu. 10'dayız, doğru, 10 metre. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 adet arkadaşlar. Elektrik bandı ihtiyacımız vardı. Onu da sepetimize ekledik. Bu arada Golbe. Diğer markaları bilmiyorum arkadaşlar. Şu an piyasada yani mantıklı olan budur. Diğerleri hemen sakız gibi açılıyor. Yani şu an bundan daha iyisi varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ben genelde bunu kullanmaya özen gösteriyorum. Bu da sanki biraz kaliteyi bozmuş ama şu an yine piyasadaki en mantıklısı budur diye düşünüyorum. Tabii büyük ihtimalle Made in China diye düşünüyorum. Şöyle markasını bulmaya çalışıyorum. Markası var mı yok mu? Yazılı mı marka bir yerde? Markayı göremedik arkadaşlar. Burada Rade Golbe Mark. Ama maddenin yazmıyor arkadaşlar. Şuradan bakalım maddenin var mı? Maddenin göremedik arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar bildiğiniz elektrik bandı. Elektrik işlemlerinize kullanabilirsiniz. Bunu da köşeye koyalım. Bunları da kenara koyuyoruz arkadaşlar. Alüminyum bir bandı ihtiyacımız vardı. 22 mikron incelik denmiş arkadaşlar. 48 milim genişlik. Yani şu kadar genişlik 48 milim. 50 metre boyutunda arkadaşlar. Alüminyum bantı istediğiniz yerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Benim ihtiyacım vardı. Isıtmanın yansımasında kullanacağım arkadaşlar. Daha sonraki bir projemde sizinle paylaşacağım. Şöyle alüminyum bandımız da budur. VSN 60454 Rose. Evet arkadaşlar. Alüminyum bandımızı da kenara koyalım. Bakalım başka. Bu arada burada bir etiket var ama neyin etiketi çözemedim. Karton dibine düşmüş arkadaşlar. Bunu da gösterelim. Hangi parçadan düşmüş bilemedim. Bu videoları emek harcayarak gerek hazırlaması olsun, gerek paylaşması olsun, gerek yüklemesi olsun büyük bir vaktimizi alıyor. Bu vaktimizin karşılığı olarak arkadaşlar sizlerden para falan talep etmiyoruz. Sadece tabii para desteği vermek isteyenler katıl butonu mevcut.
Süper teşekkür kısmı mevcut. Ama ücretsiz olarak destek vermek isteyen dostlarımız için de beğenip paylaşmanız, yorumlamanız, fikir ve görüşlerinizi yazmanız, sosyal ağlarınızda eşinizle dostunuzla paylaşmanız bizim için çok değerli ve çok kıymetlidir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle esen kalın değerli dostlarım.